Merhaba arkadaşlar, üçüncü videomda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Herkes abone olup like atıp kanala bildirim zillerini açtıysa videoya geçelim. Buraya Pro oyun yazacağız. Hayatta kalma. Tam sürümü satın aldım arkadaşlar. Yani satın aldım derken A P K'dan indirdim. Bonus sandık alalım. Normal mod kalsın. Sonsuz. Koordinatları göstersin mi göstermesin arkadaşlar. Anında yeniden doğma. Neyse arkadaşlar, oluştur diyelim. Bu açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar girdik oyuna. Böyle, böyle yerde bize başlangıç paketi vermesi gerekiyor. Heh, o arkadaşlar başlangıç paketimiz. Vay, şunların güzelliğine bak. Şunları hemen topluyoruz. Evet gençler, topladık. Kutumuzu da kazalım. Bir düzgün bir şey vermedik yani, ne yapayım? Meşalelerimiz, bu üç meşaleyi alalım. Sürvivalimiz başlıyor gençler. Şimdi Survival'da önemli olan ilk şey nedir arkadaşlar? Oyun biraz değişik mi ya? Gerçek Minecraft'ta A P K'dan indirme videosu da çekerim arkadaşlar. Hepiniz öğrenmiş olursunuz. Şöyle çiçek kazalım. Yataklarımızı boyarız. Ama beyaz değil. Mavi kazmak istiyorum çünkü mavi yapmak istiyorum. Ama mavi iyi, çiçek lafın üstüne gelirmiş derler. Hemen mavi çiçeğimizi alalım. Ne burada? Üç tane yeter. Evet gencolar. Çiçekler her yerde var. Bizim önemli olan tek şey koyun bulmak arkadaşlar. Koyun bulmak istiyorum. Yoksa geceyi kötü geçireceğiz.
Geceyi savaşarak değil yatarak geçirelim. Umudumuz o olsun arkadaşlar. Domuz çıktı. Domuz eti haramdır bilirsiniz de. Bu oyun. Oyunda hayatta kalıyoruz. Mecburi geleceğim. Geldim bakalım. Gelmiş. Bu arada sitemiz arkadaşlar. Oo, iyi koyunlar. Gelin bakalım buraya. Gelin gelin gelin. Sen de gel aslan parçası. Gel sana tavuk. Bir koyun eksiğimiz var. Kaçmasana beyhude. Arkadaşlar bu ses ne ya? Bir tık tırstım bu sese. At. Bize koyun lazım abi. At mat kaç değil. Gece yatacağız. Daha zombiler gelecek. Oh, inek eti haram değil. İnekleri yeriz. İki atıyorum ya. Buna da bir tane vurursam gider herhalde. Evet. Ben koyun bulup geleyim mi arkadaşlar? Evet, koyun bulup geliyorum ben. Gençler, sonunda koyun, kaç dakikadır koyunu arıyorum. Gel buraya gel. Of, şükür ya. Şimdi ne yapacağız? Kendimize balta, kılıç. Önce şu ağaçları kazalım. Hava da kararıyor. Crafting table'ımızı yapalım. Kolay olarak şuradan çekeceğim. Crafting table seç. Yap bir tane. Nerede crafting table'ımız? Buradaymış arkadaşlar. Evet gençler. Şimdi şöyle şundan alıyoruz. Yok bu, pardon bu değil arkadaşlar. Şundan alıyoruz arkadaşlar. Üç tane de yün. Bir tane de mavi çiçek. Yok arkadaşlar. Hehe tamam, şöyle yapacağız. Yatağı al. Geçin siz oraya. Ya bu değil ya.
Önce boyayı al. Çiçekle niye yapıyoruz? Bu kadar. Of, bir saattir uğraşıyorum. Gençler şimdi kendimize küçük bir ev yapalım. Şunları da kazalım. Oha, lama buldum yemin ederim. yirmi yedi tane odunumuz var. Yat. Oh bakalım. Sabah olsun arkadaşlar. Tamam, sabah oldu. Onları kazıyoruz. Şimdi koyun bulsak gene iyi olacak. Koyun gene bize lazım. Hep koyun lazım. Şu tahtalarımızı kazalım. Onları kazıp geleyim arkadaşlar. Odunları kazdım arkadaşlar. Şimdi çöl. Yanımızda şey olsa güzel olacaktı, koyun. Halı yapardık. Halı yapınca da lamaya binilebiliyor. Bu. Çöl değil miymiş? Yok değilmiş. Bunları kazalım. Cam yaparız. Şöyle yapalım. Demin gördüğünüz gibi arkadaşlar kürek her şeyin bir işe yaradığı yer vardır. Mesela kürek bunu kazarken çok zayıf. Ama bir de bunu görün. Bakın.
Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma, kanallarıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah buna yirmi like olmadı, on like gelirse daha güzel şeyler olabilir yani arkadaşlar. Yeni videomu atmayıp demeyeyim de yani. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.